Geçmişimizle gururluyuz, gelecekten umutluyuz.
Çocukların bayramı kutlu olsun.
Atatürk ölmedi. Yüreğimde yaşıyor.
Tüm dünya için barış ve huzur diliyoruz.
Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım. Çocuk bayramınız e, kutlu olsun. Lütfen evde kalın. Evde kal Türkiye bayramı. yirmi üç Nisan'ın çocuk bayramı yaptığın için teşekkür ederim.
Geçmişimizle gururluyuz, gelecekten umutluyuz.
Ne olur siz de evde kalın.
Sağlıklı ve mutlu yaşayın, evde kal Türkiye.
Egemenliğimizin yüzüncü yılını kutladığımız bu yirmi üç Nisan'da evde kalın, sağlıklı kalın.